Uy. Ucuz yırttın aslanım benim. Heh. İn aşağı, öbür günler de gelsin. Ölümüne saldırıyor martılar, ölümüne. İyi kanat yaptılar, iyi ciğer yaptılar ama ha. Şş. Değil mi? Bak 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 bak. Pikiye bak. İn oğlum in, öleceksin. Siz de gelin. Siz de öleceksiniz. Aferin. Aferin. Tamam, akşam videom da çıktı.
Ya şu, işte şu yavru var ya hasta ha.
Hangisi? He.
Bence o kuşu var ya, kendi yavrun ya. Vur kanadını kuyruğunu makası fırlat. Ekeli kuş olsun.
En son Mars soğukları burada yavrular vardı ya, şu kümes boşaldı. on tanesi de öldü. on tanesi de öldü bu kümeste. Ya Mars soğukları çok pis yaptı kuşları. Hepsi turp gibiydi. Soğuklar bir vurdu abi.
Bir kapı istedik. Hemen kapıyı kullanmışsın.
Orayı tavuk kümesi yaptım Seko.
Eyvallah. Kuşçu Birol Karalı
Abi bu
ek gelir tavuk.
abi ek gelirdi ya, buradaki bitkiler bitkileri yesin ya.
Var abi, organik yumurta.
Bir, bir yok oğlum, yumurtasından değil be kardeşim ya. Yeşille başa çıkamadım buradaki yeşille. Biçiyorum biçiyorum aynı, biçiyorum biçiyorum <laughs> aynı. Bizim bir arkadaş var. O dedi tavuk al dedi, burayı düpdüz yapsın dedi. Tavuk hepsini yiyormuş Seko. Abi biçiyorum biçiyorum aynı, biçiyorum biçiyorum aynı. Vietnam ormanına dönüyor burası. Tavuk dedi burayı yer bitirir dedi. O yüzden üç beş tane tavuk alacağım inşallah.
Ben gidiyorum içeri.
Tamam git. Yağmur yağdı, rüzgar esiyor. Hava soğuk. Yağmur yağdı, rüzgar esiyor, hava soğuk. Ama biz hobimizden geri kalmıyoruz. Yaz, kış, yağmur, rüzgar buradayız abim. Sabah akşam bunlara antrenman veriyoruz. İnşallah çok yakın bir zamanda bunlardan bir tanesi, en az bir tanesi performans yaparsa kuş seyredeceğiz. Kuşları tekrardan size ben izahat edeyim. Alsat kuşlarının içerisinde beğendiğim bir kuştu şu ala. Perçemli ala. Tipi, fiziği, hareketleri çok hoşuma gitti. Sazlı ayna kuyruk mavi bizim bu biraz önce gördüğünüz Kayınço Seko'nun bana hediye ettiği bir kuş. Alsat kuşların içerisinde bu Yozgat'tan gelen kuşlardan olması lazım. Ayağında da isim markası var. Eğer kuş performans yaparsa ayağındaki isim markasını, sahibini de e, buradan anarız, onu onurlandırırız. Bak yine ayağını boyamışım. O da o sabuni de Yozgat'tan gelen kuşlar arasındaydı. Eledim, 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 eledim. on tane, yirmi tane kuş arasında, on on beş tane kuş arasında bu son beş tane kuşu bıraktım.
O sabuni yavru da benim kendi yavrum. Annesi babası yine yumurtada yatıyor. Kırıldı. Yani Mart soğuklar, son Mart soğuklarından sonra kırıldı kuşlar. Yavrularım öldü gitti. Bir sürü yavru vardı, öldü gitti. Yazık oldu. Onca emek, onca bekleme heba oldu, çöp oldu. Üstümü giyineyim lan, bir şey ben giyineyim. Hava sert. Şu yeleğimi giyeyim üstüme. Allah. Sürekli böyle antrenman veriyoruz ama martılar sayesinde iyi nefes yaptılar. Son anda video çekmek aklıma geldi. Martılar bunları bayağı bir peşlediler. Bak hemen boynum tutuldu rüzgardan. Soğuk soğuk. Uuu, buz. Hava buz. Bunları dinlendiriyorum, dinlendiriyorum, uçuruyorum. Dinlendiriyorum, dinlendiriyorum, uçuruyorum. Çok yakın bir zamanda Allah nasip kısmet ederse bunların içinden teke düşen, teke düşen olur. O da böyle akıllı kuş çıkarsa, bize performans yaparsa ne mutlu bize. Ama burada beklemezsen, burada kovalamazsan olmuyor işte. Bekleyeceğiz altında, kovalayacağız, emek vereceğiz. Onlar da bize sporcu olduklarını ispatlayacaklar. Sporcu. Hava yine bir anda soğudu. Dediğim gibi oraya da tavuk kümesi yaptım şu bitkileri yesin diye. Yoksa bu bitkilerle başa çıkamıyorum ya. Hatta şuralı, şuraları kaldı. Çakayım şuraları da brandayı koparıp atmasın rüzgar. Oh. Öyle. Buraya beş on tane, beş on tane tavuk koyacağım inşallah. Bir beş altı tane tavuk yeter ya. Buraları bitsinler, yesinler ya. Börtüsünü, böceğini, kenesini, böceğini. Abi biçiyorum biçiyorum başa çıkamadım. Biçip biçiyorum biçiyorum başa çıkamadım ya. Hadi tekrar kalkın bakalım. Hadi. Şimdi bunlara nefes verdiriyorum abi. Ciğer yaptırıyorum. Kanat yapıyorlar. Kanatlarını güçlendirmeye çalışıyorum işte. Bu yoğun bir antrenmanla, bir yoğun bir antrenman tempomuz var. Yoğun bir antrenmanla kanatlarını güçlendirmelerini, ciğer yapmalarını sağlıyorum. Aha yine martı geldi. Kovalayacak mı? Bence kovalar.
Sabah sekizde uçurdum kuşları. İlk uçuşları sekizdi. Hava serindi. on dakikayı devirdiler. on dakika, on dakikayı devirdiler. Hava güzeldi, serindi hava. Şimdi de hava serin ama rüzgarlı. Sürekli antrenman veriyorum işte böyle abi. İnşallah bize işlerinden güzel bir tanesini yakalarak bize güzel hareketler, güzel performanslar yapar. Serkan'ın sazlı mavi. Abi benim kuşum hedefçi olsun. Babacığım benim kuşum hedefçi olsun. Hedefi zorlasın. Hedefe ısrar etsin. yüz metre fişek istemiyorum ben ya. Benim kuşum akıllı olsun. Hedefe gelsin. Her seferinde hedefe gelsin. Benim en, en çok aradığım özellik bu. Birazcık yem, birazcık dinlenme, sonra tekrar uçuş. Birazcık yem, birazcık dinlenme, sonra tekrar uçuş. Bunların böyle sabah, müsaitsem sabah, öğlen, akşam sürekli antrenmandalar bunlar. Günde üç öğün. Sü- sülünler ötüyor, Allah Allah, bu saatte sülün kalmazdı ya. Oradan ciyak ciyak sülün bağırıyor. Bakalım bir. Kedi mi kovalıyor sülünleri? Mükemmel telefonumla. Bu telefonla var ya uzayı uzayı takip ediyorum. Uzayı. Teleskop gibi. Mars'ı, Jüpiter'i. Sülün bağırıyor burada ciyak ciyak. Bu saate kalmazdı onlar. Kaçar giderlerdi. Yuvalarına giderlerdi, sinerlerdi. Allah Allah. Bizim komşu şuraya ekmek döküyor, su koyuyor. Oraya çok geliyorlar, şu kuytuya. Şu kuytuya çok geliyorlar. Oralarda çok geziyorlar. Şu anda göremedim. Genelde bu saate kalmıyorlardı. Bu saatte onları görmüyordum, seslerini duymuyordum. Enteresan.
Abilerim, şimdi oyun kuşu uçurtmada size püf noktasını ara ara oyun kuşu nasıl uçurtulur püf noktalarını söyleyeceğim. Özellikle genç kardeşlerim için. Bir kere kuşları uçurturken kuşlarınızın karnı aç olsun. Kuşlarınızın karnı tok olmasın. İşte kuş hedefe geldi, böyle üç beş tane, beş on tane buğday atın. Yani hedef bilinci kazanması için yapıyoruz bunu. Psikolojide buna ne diyorduk? Şartlı koşullandırma. Neydi? Pavlov. Ne Rus Rus psikolog neydi? Ivan Pavlov olması lazım. Şartlı koşullandırma. Yani yemeği, yemeği yemek için buraya geleceksin kardeşim. Kuş hedefe niçin gelir? İki şekilde gelir kuş hedefe. Birincisi yem için gelir, ikincisi eşi için gelir. Doğru. Kuş hedefe niçin gelir? Birincisi yem için gelir, ikincisi eşi için gelir. Kuşun hedefçi olmasının en büyük öz, en büyük faktörü taşıdığı kandır. Bakın burada çok kuşlar uçurdum. Yemle terbiye edemediğim kuşlar vardı. Aç, ne kadar aç kalırsa alsın çatıya atıyordu. Dolayısıyla içinde hedefçilik olmayan kuşu siz terbiye edemezsiniz. Yani içinde hedefçilik olmayan kuşu siz terbiye edemezsiniz. Ee, o onun kanıyla, soyuyla alakalı. Siz de onun üstüne, siz de o kanın üstüne seyisliğinizle onu desteklemeniz lazım. Desteklemeniz lazım. Şimdi örnek veriyorum. Kuşun kıçında yumurta varsa kuş istediği kadar hedefçi, istediği kadar akıllı olsun sizden kurtulmak için çatıya atar. Kuş hastaysa istediği kadar hedefçi olsun, istediği kadar akıllı olsun sizden kurtulmak için çatıya atar. Mesela o hasta yavruyu uçurtamayız. Uçmaz yani. Onun ısrar ederseniz onun ahlakını bozarsınız. Ya o kuşa yapmayacağı hareketleri yaptırırsınız. Ee, ondan sonracığıma mesela kuşları kovalarken e, kovalamadan hemen önce tiz bir tiz bir ses vermeniz iyi olur. Çünkü direkt kuşların üstüne yürürseniz onların küçücük kalpleri, küçücük yürekleri var. Onların ödünü kopartırsınız. İyi olmaz yani. Kuşu siz e, bu sefer tedirgin yaparsınız. Şimdi yapacağım hareket gibi kuşu uçurmadan önce, kovalamadan önce tiz bir ses verirseniz onlar harekete e, hazır ola geçecektir. Bakın.
Yani kuşları ürkütmeden, havalandırmadan önce tiz bir ses verirseniz kuşa siz ne diyorsunuz? Hazır ola geç, şimdi seni uçuracağım diyorsun. Dediğim gibi hasta kuşları, kıçında yumurta olan kuşları, kırgın kuşları uçurmakta ısrar ederseniz kuşlarınızın ahlakını bozarsınız. Kuşlara aslında yapmayacağı hareketleri ona yaptırmış olursunuz. Bu da güzel bir hareket değil yani. O, o şekilde davranırsanız o kuşa, o kuşta performans elde edemezsiniz. Kuşları çok aşırı sıcaklarda, rüzgarda, aşırı rüzgarda uçurmayın. Ha, kuşlarınız bütün hava şartlarını görsün. Sıcağı da görsün, rüzgarı da görsün, eyvallah. Ama ee, çok gerekmedikçe, mesela bunlar şu anda antrenman aşamasında, bunlar öğreniyorlar. Havayı öğreniyorlar, doğayı öğreniyorlar. Bunları ara ara rüzgarda da kaldırabilirsiniz. Çünkü talebe bunlar, öğrenci. Ee, güneşte de kaldırabilirsiniz. Bunların her ortamı iyi kötü görmeleri gerekiyor. Görmeleri gerekiyor. Ama hazır kuşunuzu da çok aşırı rüzgarda kaldırmanın, geç saatte, işte şu anda akşam ezanı okunmak üzere ezanı Muhammediye kaldırmanın anlamı yok abilerim. Dolayısıyla bu söylediklerimi dikkate alırsanız başarılı olursunuz oyun kuşunda. Gel. Kuşlar yem sesini bilsinler. Bakın şu hareketi yapın. Kuşlarınıza bakın. Şu hareketi yapın. Kuşlar bu yem sesini bilsinler. Önemli. Uçuracağınız kuşların kilosu da önemli. Şimdi hantal, çok kilolu kuşu kovalayamazsınız. Dolayısıyla kuşlarınıza bir perize almanız lazım. Perize. Ee, onun da bir gramı gramajı yok abi. Onu göz kararıyla kuşları çok böyle açlıktan düşürmeden, çok böyle aç bırakmadan orta bir kararda e, kuşlarınızı beslemeniz gerekiyor. Hatta akşam mesela şimdi birazdan içeri alacağım ya kuşları ben. Kuşların karınlarının karınları tam doyarsa iyi olur. Yani akşam en son finalde kuşların karınları tam doyarsa iyi olur. Ama kuşlarınızın kilosu fazladır, hantaldır, çok yağlıdır. O kuşa e, çok karnını doyurmanızı tavsiye etmem. Yani o ne oluyor? Bizdeki karşılığı periz. Periz. İşte kuşu zayıflatmak için yem ayarını düşürmeniz gerekiyor. Şu anda bu kuşların içinde hantal kuş yok. En hantalları şu sabuni.
Diğerlerinin kiloları güzel. O sabuni biraz hantal geliyor bana gözüme. O da yoğun bir tempoda olduğu için o da zamanla kilosunu düşürecek zamanla. Videoları lütfen beğenelim. Bakın burada emek veriyoruz. Soğuktan, rüzgardan nefesimiz kesiliyor. Ee, sıcakta, rüzgarda, yağmurda, karda sürekli bir e, başarının peşindeyiz. İnşallah siz de beğenilerinizle, like'larınızla e, destek olursunuz. Memnun olurum. Gurur duyarım. Bu ara oyun kuşuyla alakalı, oyun, profesyonel oyun kuşu seyisliğiyle ara, alakalı bu söylediklerimi de dikkate alırsanız e, iyi olur. Sizin için de iyi olur, kuşlarınız için de iyi olur. Ya biz, ben bile mesela yani bu işte profesyonel olmamıza rağmen bazen bi, biz bile e, yanlışa düşebiliyorum yani. Bazen ben bile yanlış taktik geliştirebiliyorum. Dolayısıyla bu işte yolda ileride olan insanların gerçek anlamda bu işte yolda olan ileride olan insanlara söylediklerini ben her zaman dinlerim. Her zaman dinlerim. Mutlaka mutlaka öğreneceğim bir şeyler vardır. Öğren, öğrenmenin sonu yoktur. Ee, ama her şeyi kuşun sırtına yüklemek yanlış abi. İşte kuşum iki yüz metre gidiyor. elli taklayla çıkıyor. Ben hayatımda böyle kuş görmedim. Göktaşı gibi aydan düşüp geliyor, kitleyerek geliyor, kısarak geliyor. Göremezsin. Görmüyoruz dayı zaten. Göremezsin. Görmüyoruz dayı. Yok. Bir kere öyle kuş izlemeye gittim. Eleman kuşu uçurdu. Ne dedi bana ya? Ta dedi ileride görüyor musun dedi. Bak nasıl oynuyor. Abi bakıyorum bakıyorum yok orada kuşmuş yok. Kuş gitti ama topuk. Bakıyorum bakıyorum kuşmuş yok. O diyor nasıl oynuyor bak görüyor musun? Lan yok yok kuş yok. Kuş yok. O yüzden öyle özellikle dayılara çok itimat etmeyin. Başarının yüzde ellisi kuşunuzda, yüzde ellisi de sizde. Bak hiçbir zaman unutmayın. Başarı hiçbir zaman yüzde yüzü kuşta değil, yüzde yüzü seyiste değil. Bu yarı yarıya abiler. Yüzde elli sizde, yüzde elli kuştadır. Kuşunuz da iyi olacak, siz de iyi olursanız başarıyı, başarılı olursunuz. Bak Sülün hala bağırıyor orada. Göremedim onu daha demin yine. Başarı yüzde elli yüzde elli. Evet. Videomuzun başlığı bu olsun. yüzde elli kuş, yüzde elli seyis. Baş, eşittir başarı. yüzde elli artı yüzde, yüzde elli seyislik, yüzde elli kuş eşittir başarı. Hadi girin içeri bakalım artık hadi. Gel. Hadi gir. Hadi gir.
Hadi. Serseriler. Bak bak hareketlere bak. Lan girin içeri girin. Hadi. Hadi. Yavrum Alan sen niye her seferinde böyle geri kalıyorsun? Ha? Amacın ne senin? Asi. Dedesiz. Gir içeri bakayım. Şu örtüden, brandadan korkuyor. Hadi videoları beğenelim. Hadi bakalım. Üzmeyin Birol Karalı'yı. Ayıp be size. Bugünlük bu kadar. Yağmur da hızlandı bakın. Pıtır pıtır yağıyor. Çok çok yağmadan önce şuralara biraz birer çivi çakmam lazım. Bana müsaade, görüşürüz.